Şey,
Sen yeni bir grup gruba mı başkanlık ediyorsun?
Yok abi ben bölücüyüm.
Böyle yelpaze vermene gerek yok.
Mustafa abi dedim.
Öteki ekipleri terk ettin herhalde.
Mustafa abi dedim ki.
Heh.
Şuraya hocam diyorum duvarı ne zaman örüyor diyorum. Bana sen sen habire bölücüsün diyor. Ekibi de böldün diyor.
Şimdi abi başka kimse yok mu ekipte? Bu kadar mı hepsi baki? on kişi mi? Bunlar şimdi mahallenin ileri gelenler mi?
Zenginleri.
Battal gelecek mi?
Kodamanları, kodamanları.
Yok, Battal gelemez.
Esa mı? Niye?
Battal şey.
Battal.
Yırtık ayakkabısından gelemez o.
Yırtık dondan içinde.
Hakikat nereden? Nerede baktı?
Battal yok Ankara'da Ankara'da.
Bilmiyorum nereye gittiyse. Ankara'daymış.
Çekip de atalım artık neyse.
At at bak bak.
Üzerine afiyet Battal. <laughs>
Dayı battal yok diye geçen hafta erteledik.
Öyle mi?
Bu haftaydı.
Şansını kaybetti.
Şansını kaybetti.
<laughs> Çok güzel.
Ne yapalım? Bir daha yok.
Güzel güzel. Bunun devamını dileyin. Bu işin bir patronu, sponsoru var mı yoksa kolektif mi? <laughs> Eyüp, Eyüp herhalde.
Sponsoru var canım, sponsor hadi.
Eyvah böyle hata yapar mı baba ya?
Niye la? <laughs>
Ali'ye konuşturacağım bunları. Ne buyurdun Ali?
Evet. Bahar'ın ikinci pikniği bu.
Şimdi Battal şey almış biliyor musun hacı?
İlk pikniği yapmışlar.
Battal ayakkabına şey almış.
Efendim.
Elbise almış. Ali diyor ki bu diyor kişilik bozuk ne dedi lan? Kişilik bozukluğu yaşar bu diyor. Kendini tanıyamaz diyor bu diyor.
Kim?
Ali Ali. Ulan bir güzel söyledi ama.
Bu yana bak abi. Burak.
Lütfü.
Lütfü. İş yok mu? Lütfü'ye iş verin la.
Adam gel gel.
İyisiniz öyle ya.
Lütfü gel işte gel.
Burak. Sen ne iş görüyorsun Burak?
Şuna bir tane su versene şey.